Makina Kimya Endüstrisi geliştirme çalışmalarını sürdürdüğü yetmiş altı milimetre deniz topunu İDEF iki bin yirmi bir fuarında ilk kez gün yüzüne çıkardı. Türk donanmasının yurt dışına bağımlı olduğu önemli sistemlerden biri olan yetmiş altı milimetrelik baş topu geliştirme çalışmalarına başlayan Makina Kimya Endüstrisi sistemin mock-up'ını İDEF iki bin yirmi bir fuarında sergiledi. Radar kesit alanı azaltılmış tarete sahip olan top, hava savunma harbi, su üstü harbi ve kara bombardımanı gibi farklı görevlerde kullanılabilecek. Topun hali hazırda inşası süren ve inşası başlayacak olan gemilerde yerini alması planlanıyor. Makina Kimya Endüstrisi Genel Müdürü Yasin Akdere yaptığı açıklamada, deniz kuvvetlerimizin ihtiyacı olan ve milli savaş gemimiz Milgemlerin vurucu gücünü oluşturan yetmiş altı altmış iki milimetre deniz topu geliştirme faaliyetlerinde son aşamaya gelindi ve test atışlarına başlayacağız açıklamalarında bulunmuştu. Akdere ayrıca konuyla ilgili olarak da şunları kaydetmişti. Makina Kimya Endüstrisi olarak yetmiş altı milimetre deniz topunu yapıyoruz. Bir dış ülke, ülke ismini anmayalım, bir müttefik ülke yapıyor. sekiz nokta iki milyon euroya bunu satıyor. Parayı peşin veriyorsunuz, yirmi dört ay sonra alırsın diyor. Ama günü geldiğinde Avrupa Birliği ambargo koyduğundan dolayı sana deniz topu teslim edemeyiz diyorlardı. Normalde yetmiş iki ayda tamamlanacak bir Ar-Ge'yi nasıl kısa zamanda tamamlarız dedik. Çözüm ortağı firmalarla on iki ay gibi bir sürede Ar-Ge'mizi bitirdik. Şu anda montaj aşaması durumundayız. Önümüzdeki ay atışlarımızı yapacağız ve başta deniz kuvvetlerimizin ihtiyacı olan deniz topunu kendimiz üretir halde olacağız açıklamalarında bulunmuştu. yetmiş altı altmış iki milimetre deniz topunun özellikleri ise şu şekilde. Silah sisteminin menzili standart mühimmat ile on altı kilometre, arttırılmış mühimmat ile yirmi kilometre. Namlu çapı yetmiş altı milimetre, boyu dört bin yedi yüz milimetre. Atım hızı dakikada maksimum seksen atım. Silah sisteminin ağırlığı mühimmatsız yedi bin beş yüz kilo, mühimmat ile birlikte sekiz bin beş yüz kilogramdır. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.